İnşallah Rabbim nasip etsin muhteremler. Namazı güzel kılmaya az cemaatimiz. Tabi bir de yavrularımız muhterem, çocuklarımız muhteremler namazı alıştırmalarında muhteremler böyle. Onlara muhteremler böylece. Bir gün bundan 20 sene önce muhteremler, bir genç geldi yanıma. Aynı şöyle söyledi muhteremler. Hiç ömründe gusül abdesti almamış. Bak. Bırak abdesti böyle. Yani cünüp getirecek bir tane böyle. Üniversite tabi öğrencisi kendisi böyle. Bir tek kelime bilmiyor bir şey muhtemelen böyle. Lisede okurken bir edebiyat bölümü, edebiyatta Yunus Emre'nin bir şiiri okuyorlar böyle orada. Yunus Emre'nin şiirinde bir Allah aşk, Allah sevgisi böyle. Bunu bu etkiliyor bu. Aşk Yunus'un Allah aşk, Allah sevgisi. Hangisi bilmiyorum böyle. Bu etkiliyor bunu bu. Araştıran başlıyor. Allah bilmiyor mu? Bilmiyor mu? Allah bilmiyor böyle böyle. Geldi bana. Dedi ya ben de size görüşmek istiyorum. Ne oldu? Biz evde hiç namaz kılmadı bize dedi. Böyle. Evimizde namaz kılmıyoruz işte böyle böyle. Annem namaz kılmadı böyle böyle. Ben hiç namaz kılmadım. Bayrama gitmedim hiç böyle. Cuma'ya gitmedim. Bir ben gusül almadım kendisi ben böyle. Ve bu şekilde böyle. Durum anlattı bu şekilde. Ben de Allah'ı tanımak istiyorum diye böyle. Allah'ın varlığı, birliği bu şekilde. Kışın muhterem. Sonra ben buna bir randevu verdim. O zaman sağlığım iyiydi. Görüşebiliyordum. Oturduk. Bir saat Allah'ın varlığı, birliği Celle Celaluhu böyle. İstediğini sordum buna böyle. İşte kalmasın böyle. Açık söyle. Allah biliyor bunlara böyle. Herhalde bir saat oldu. Ben İnandım işte. Allah bir vardır böyle. Böyle. İnandım böyle. Peki şimdi ne yapmam lazım dedi böyle? İşte Allah'a karşı Celle. Beni Rabbim ne yarattı beni acaba? Bak, beni Rabbim niçin yarattı böyle? Ye içmek yarattı böyle. Hayvan da bu iş yapıyor. Dedim namaz muhteremler. Namaz ne? Bilmiyorum böyle. Namaz ne? İşte kısa bir şey yaptım bu şekilde. Dedim inşallah yarın dedim namaza gel beraber kılalım bu şekilde böylece. Önce bir yıkan dedim buna. Gusül yaptım böylece. Gusül verdim kendisine. Aldım böylece. Dedim, öğle namazına gel inşallah. Ne zaman öyle oldu, ezan olduğunu bilmiyor namazı. Vakti bilmiyor namazını böyle.
Şu saatte dedim, ezan okunuyor. Şurada buluşalım böylece. Buluşalım böylece dedim böyle. Dedim beraber camiye gidelim inşallah. Bir şey bilmiyor böyle. Sen yanında durursun benim dedim böyle. Yalnız dedim böyle Allah Allah dersin bu şekilde böyle. Böyle. Sonra ertesi günü hakikaten geldi bu. Gusül abdesti almış. Emin olun muhteremler. Şöyle yemişten doymuş muhteremler. Vallahi azım muhteremler. Değişik gördüm o genç muhteremler böyle. Ya, vallahi değişik gördüm böyle. Yani o gece değişik muhterem bak böyle. Gece gördüm, o gördüm başka. Öyle nurlu gördüm bizim. Baktım böyle, öyle bir nurlu bir hal var böyle. Geldi. Dedim, ismi Erol'muş dedim işte böyle. Erol dedim böyle. Bir dedim beraber şimdi camiye. Sen bir yanında dur ben dedim. Kimse bakma böyle dedim. Ya kalk böyle. Yalnız böyle hep eğil Allah de. Kalk Allah de. Böyle. Bir başımız böyle böyle. Evde bilmiyor muhtemelen böyle bir şey böyle. Bu aynı namazı kıldık. Çıktık muhteremler. Dedi, oturalım hocam biraz dedi bana bu. Peki oturalım bakalım böyle. Hocam ben de ben şimdi insan oldum dedi ben. İnsan değilmişim ben. Bak böyle. Ağlama başladı muhtemelen. Ben şimdi insan oldum. İnsan değilim. Ben boşa yaşamışım böyle. Boşa yaşamışım böyle. Ben camiden korkardım ama evde huzurlu buldum böyle muhtemelen. Kendime geldim orada muhtemelen böyle. Şimdi Avrupa'da kendisi muhtemelen kendisi böyle. Bir örnek daha vereyim muhteremler inşallah. Vakit oldu ama ben yoruldum gerçi ama öyle içime doluşandı muhteremler. Bir anlattı. Ailesi bir oğlu bir kızı. Oğlu 11-12 yaşındaymış. Kız 13 yaşında böyle böyle. Bir ailesi. Arabası alıyor bunları. Kayınpederine gidiyorlar. Köy yolundaymış böyle. Ayrılırlar böyle. Uzun bir köymüş böyle. Kör bir yolmuş da böyle. Bunda mazotu göstergesi bozuk mu neyse bak araba istop ediyor birdenbire böyle. Akşam üzeri. Araba istop ediyor araba. İnip bakıyor. Mazot bitmiş bu dönemde depoda böyle. Yol kör bir yol şimdi. Akşam üzeri de ne yapacak şimdi? Araba itiyor kenara alıyor böyle. Bidonu varmış arabada. Şimdi bekliyor. Bir traktör geliyor. Geliyor. Bunun geldiği yere aksine gidecek böylece. Tabii duruyor traktör hemen. Ne var böyle bir durum. Bin diyor. Gidelim böyle diyor. Biniyor. Gidiyorlar. Uzakmış ama benzinde. Derken akşam karanlık çöküyor. Yani ezan vakti olmuş yani. Karanlık çöküyor böyle. Bunu oturuyorlar tabii. Kör bir yolda. Korkuyorlar da. Kadının tek de kızı var yetişkin kızı var ona böyle. Şöyle 12 yaşından şöyle var. Ben bakıyor bunlar. Bir araba geliyor, taksi. Bunlar eylesine duruyor. Çekiyor böyle. İşte iniyor gençler.
4-5 tane genç araba iniyorlar. Ama bak Allah Allah. Bunda içki mi ne yapıyor bunlar bunlar? Nasıl insan var bunlar böyle böyle. Havada kararmış böyle. Hep korkuyor bunlara muhtemelen böyle. Bunlar böyle bakışları bir ana kız böyle bakıyor bu şey böyle böyle. Bakın derken bu gençler iniyorlar aşağıya böyle. Bir ezan okuyor böyle. Ezan okuyor böyle. Ezan başlayınca of, rahat böyle. Ezan okuyor böyle. Saf tutuyor böyle namaz kılacaklar. Diyor ki şimdi oğlum git sen de uyumam ona uydu bunlar böyle. Namaz kılmışlar çok da böyle. Git yavrum namaz kıllar bunlar böyle diye. Çok ona namaz kılmak gidiyor oraya böylece. Cemaat namaz kılıyorlar. Nasıl soruyorlar? Siz ne yapıyorsunuz burada? Tabi anlatı durum böyle böyle düştü. Benzin bitti. Babam şey yapma. Oğlum annesi korkmayın. Bizi bekledi burada böyle böyle. Baban gelmiş git git burada diye. Bizi bekledi burada böyle. Annesi böyle. Geliyor. Annem bir eksik kalmış böyle. Rahatım o tarafa böyle. Bakın dünyada bak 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 bak. Namaz kılan da buna farklı bak böyle. Yani namaz kılan bir güven böyle, güven muhtemelen, güven muhtemelen böyle. Güven namaz kılan böyle ya. Dünyada bakın insan buna böyle muhtemelen böyle ya. Lillahi Teala Fatiha.